Değerli hemşehrilerim, iyi akşamlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili gençler, önde sizi görüyorum. Gayet iyisiniz, eğleniyorsunuz. Evet, festivaller çok önemli. Bir beldenin tanıtımı için ve hem oranın kültürünün korunması hem de festivaller yoluyla gelen misafirler nedeniyle esnafın para kazanması açısından çok çok önemlidir. Biliyorsunuz 10 yıl belediye başkanlığını yaptığım süre içerisinde hatırlayanlar bilir, buraya Japonya'dan, dünyanın çeşitli yerlerinden ekipler gelirdi. Beypazarı adına kendi dillerinde şarkılar yapar, kendi gittikleri yerlerde bunları anlatırlardı. Daha sonra burada hep birlikte yaptığımız çalışmayla örnek bir model kurduk ve bir Beypazarı modeli olmuştu. Türkiye'nin birçok yerinden ben görev esnasındayken belediye başkanları, kaymakamlar gelip bu Beypazarı mucizesinin nasıl olduğunu yerinde görüp kendi il ve ilçelerinde uygulamak istemişlerdi. Sonucu itibarıyla sizlerle birlikte, hemşehrilerimizle birlikte büyük bir başarıya imza atmıştık. Daha sonra kader bizi Ankara'ya götürdü. Beypazarı'nda sizlerle birlikte yaptığımız bu çalışma nedeniyle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterildim. Nasip 2019 yılındaymış ve 5 yıl içerisinde bütün Türkiye belediyeciliğin nasıl yapıldığını gördü ve Mansur Yavaş belediyeciliği olarak belediyecilik literatürüne girdi. Ve 3 olan belediye sayımız bugün 16'ya çıktı. 4 ilçede de rakibimizden fazla oy aldık. Yani sayı 20, 21, 22, Ankara'nın hatta tamamı bile Mansur Yavaş belediyeciliğine ortak olabilirdi. Şu anda burada belediye başkanlarımızın bir kısmı var. Hemen hemen birçoğu gündüz geldiler ve burada sağ olsunlar bizim sevincimize iştirak ettiler. Bizler Ankara'nın her ilçesinin kendine has çok önemli değerleri olduğunun farkındayız ve birlikte çalışmak suretiyle, el ele vermek suretiyle Ankara'yı gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği bütün değerleriyle birlikte kalkındırmak ve inşallah dünya başkentleriyle yarışır bir hale getirmek amacındayız. İnşallah bunu da belediye başkanlarımızla birlikte hep birlikte başaracağız inşallah. Sevgili gençler, Özer Başkan'ı tebrik ediyorum.
10 yıl, 2009 yılında biz ayrıldıktan sonra festivallerin adını değiştirmeye kalktılar. Çeşitli gerekçelerle bir şeyler uydurup adı festival olan ama panayırdan öteye gitmeyen bir takım etkinlikler yapıldı. Özer Başkanım tekrar Beypazarı'nı o pırıltılı günlerine yeniden dönüştürmek için gayet güzel çalışmalar yapıyor. Ve inşallah Ankara Büyükşehir'in Mansur abisinin de desteğiyle, diğer başkanlarımın da katkısıyla inşallah Beypazarı o pırıltılı günlerine yeniden kavuşacak. Böyle olması demek Beypazarı'ndaki birçok insana iş demek, istihdam demek, gelir kapısı demek. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız. Çünkü Beypazarlılar Özer Başkan'ın elinden tutup bunu başaracak güçteler. Gelen misafirler bana ilk sordukları şuydu: Siz bu esnafı nasıl eğittiniz? Nasıl böyle gelen giden misafirlere, turistlere güzel davranıyor? Biz de dedik ki esnaflık Beypazarı'nın genlerinde var. Onlar bu işi gayet iyi bilirler. Müşteriye nasıl davranıldığını bilirler. Asla onlara yolunacak kaz gözüyle bakmazlar. Bir misafir muamelesi yaparlar. Onun için de Beypazarı'nın farkı buradan geliyor dedik. Ve inşallah bu tutum sizlerde devam edecek. Hem sattıklarınız malların kalitesini bozmadan, hem güler yüzünüz eksik olmadan gelen misafirlere güzel davranıp inşallah onlarla birlikte huzuru ve bereketi hep birlikte yaşayacağız. Evet, Mansur Yavaş Belediyeciliğinden sonra inşallah ülkede şu anda böyle bir gündem yok. Ama partim aday gösterirse her yerde söylüyorum, elbette Cumhurbaşkanlığına da aday olacağız ve mutlaka kazanacağız. Evet, şu andaki gündemimiz nedir? Şu andaki gündemimiz bütün belediye başkanlarıyla birlikte çalışmak. Çünkü malum ekonomik sıkıntılar nedeniyle halk darboğazda. Okulları pislik götürüyor, temizleyemiyorlar. Bizlere de temizletmek istemiyorlar. Bunun yanında emeklilerin durumunu biliyorsunuz. Ankara'da 42 bin emekliye düzenli şekilde destek oluyoruz. Bizim anlayışımıza göre darda kalan herkesin yanında bulunan kurumdur belediye ve biz bunu pandemiden itibaren gayet güzel yaptık. İnşallah hep birlikte artık o gençlerin umudunu kestiği Türkiye'den tekrar umuduyla, okuduğu zaman liyakatıyla iş bulacağından emin olarak, torpil aramadan, adaletsizlik olmadan inşallah çok keyifli bir şekilde yaşayacağı, mensubu olmaktan gurur duyacağı bir Türkiye için inşallah hep birlikte çalışacağız. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sevgiyle kalın, güzel günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.